5. bölüm. Saat çok geç olmuş. Ay efendilerimi uyandırsam mı? Aa, siz uyanmışsınız. Evet ben uyandım. İlk ben uyandım. Git çocukları uyandır. Efendim onlar mışıl mışıl uyuyorlar ama. Uyandır dediğin sen uyandır. Tamam. Çocuklar hadi kalkın bakalım. Hadi kalk. İsra hadi kalk. Hadi. Saat geç. Da hadi uyan. Ya. Yusuf. Hadi sen de uyan. Ya. Ay, ama en sonunda bağıracağım ama. Peki. Ben de sizin en sevdiğiniz oyuncağı arayayım bari. Atarım onları çöpe. Görürsünüz. Hayır, dur. Hayır atma. Hayır atma. Hı. Ver. Ay. Senin oyuncağın. Arkadaşlar bölüyorum ama ben isimleri unuttum. Yani isimleri unuttum. Yani gerçekten unuttum. Sadece azar azar isimleri öğrendim. Şimdi YouTube'dan bakıp öyle bakacağım. Çünkü ben unuttum. Ya. Evet arkadaşlar isimleri şimdi öğrendim. Başlıyoruz. Gamze abla. Efendim. Yusufcuğum. Senin çok kıyafetin var. Evet var. Ben kıyafetimi diğer evde unuttum. Ne? Nasıl? Ya unuttum işte, ne bileyim. Onun ben orada olacağını bilmiyordum ki Gamze abla. Nasıl unutabilirsin Yusufcuğum? Allah Allah. Şimdi bunu anneme söylersem annem çok kızar sana. Ya anneme söyleyip durma ya. Söylemek zorundayım, bu benim hakkım. Tamam mı? Bak odalarımız da çok güzel oldu. Pembiş yatak benim. Mavi yatakta... Ay pardon. Mavi yatakta benim. Bağırma. Bak benim artık bir bilgisayarım var. Şu anda yamuk tutuyorsun. Nasıl ya? Bakayım. Aa, gerçekten bilgisayarı yamuk tutuyorum. Bu annemin. Annem görmesin. Annem çok kızar. Zaten yine hizmetçi tutmuş annem. Aynen.
Gözde. Gözde neredesin? Buradayım. Okumaya. Kitap mı okuyorsun? Evet, ben kitap okuyorum. Bak burası benim artık okuma yerim. Gözde yeter ama. Ya Mert sana ne? İlk erken ben uyandım. Erken bu arada erkenlere hikmetçiler kalkar. Aynen öyledir Mertçiğim. Arkadaşlar şimdi ben bu yatak arkadaşlar bölüyorum ama ben bu yatak odasını nereden aldım biliyor musunuz? Bir tane YouTube'dan gördüm. Onun aynısından denedim. Çok güzel oldu ama daha aramadım, o da doğru. Üf, hadi ya. Ne hadisi? Yemek yemeye gideceğiz birazdan. Neden? Dolapta bir sürü yemek var ama Mert. Var ama. Evet var ama ne? Ya giderim işte ya. Erken uyandık, bunu biliyor musun? Daha açılmamıştır belki. Açılmıştır. Belki çocukları parka götürürüz. Zaten onlar park aşkı yaşıyorlar. Aynen bir ara parka götürdük. Yaşam gece kadar orada kaldık ya. Zor götürdüm zaten onları. Yok parka gitmek istiyorum, gitmek istemiyor falan diyorlar. Aynen ya. Böyle bir çocuk yetişmişsin ki. Neyse. Hikmetçi gel buraya. Ya bana her gün hikmetçi deyip duruyorlar ya. Ne oldu? Uyandı mı çocuklar? Evet uyandı. Ben sabahtan beri bilgisayarımı arıyorum. Nerede onlar? Çocukların odasında. Ne? Çocukların odasında mı? Evet efendim. Aman boş ver ya. Ben de zaten yeni bir bilgisayar alacaktım. Ne? Evet. Biz çok zenginiz canım. Okey? Evet doğru. Yemek ısıtayım mı? Yok. İstemez. Biz dışarıda yiyeceğiz. Aynen. Çocukları giydir. Çocuklar gidiyorsunuz. Nereye? Yemek yemeye. Yaşasın. Parka da gideceğiz mi? Gideceksiniz. Yuppi. Ama ben birazcık oyuncaklarını oynamak istiyorum. Zaten yeni aldım ben bu oyuncakları. Tamam. Gözde efendim söyledim ama oyuncaklardan oynamak istiyormuşlar. Oyuncak mı? Yine mi oyuncak? Git onları çağır bir daha. Buraya gelsinler. Anneniz babanız sizi çağırıyor. Ama oyuncak. Ama çağırıyor ama. Tamam.
Ne oldu? Yusuf nerede Gamze? Odada. Ya bu benim de ama. Benden çalmış. Yere dökme. Zaten bugün daha yeni temizledim. Ya temizlediğini biliyorum abla. Abla mı? Abla demeyeyim. De. Oyuncaklarımı da götüreceğim. Anne. Anne. Baba. Ne oldu? Oyuncaklarımı götürsem olur mu? Oyuncaklarınızı götürmek için bunu yanınıza arın. Ya ama anne. Ya elimle taşıyamam çocuklar. Ya of tamam. Hadi gel. Geliyorum bekle. Ben de geleceğim. Ne oldu çocuk? Ay ay ay. Pardon. Hadi. İlk bunu. Ya o çantaya sığmıyor zaten. Sıra en sevdiğim bebek. Ben bunu koyacağım. Ben de bunu. Çocuklar fazla oyuncakları koymayın. Tamam anne. Biz de ne yaparım? Üstümüzü değiştiririm. Yine aldığın o kıyafeti denesene. Tamam. Deniyorum. Mert gel. Güzel olmuş mu? Güzel olmuşsun. Ben de bunu giyineyim. Ya salak mısın? Ne yaptın? Ben böyle gideceğim. Ya salak mısın? Değiştir onu. Ne yaptın ya? Benim kıyafetimi neden giyiyorsun? Ya bir deneyeyim dedim. En sevdiğim yeşil ya ondan. Keşke kız olsaydın. Kavga mı ediyorsunuz? Yok sen git. İşine bak sen. Tamam. Salak mısın? Nesin sen ya? Anahtarı da yanımıza ararım. Aynen. Kapıda kırarız falan. Zaten hizmetçi her gün evine gidiyor zaten. Efendim ben... Ya anahtarı bence yanımıza almayalım. Ararım, almayalım. Ararım, almayalım. Ya ben şu senin ya yeni aldığın o gözlükten gideceğim. Ya ver ya. Çıldıracağım. Anneme söylesek mi? Dur dur. Ben bir sürü oyuncak götüreceğim. Hayır annem dedi ya. Sus be. Anne. Şey. Ney? Bir şey demeyi unuttum.
Ne dedin? Ne çabuk geldin sen de. Emziğimi de götüreyim mi? Ya biz artık büyüdük. Kaç yaşına geldik bence? 5 yaşındayız. 5 mi? Sen kaç yaşındasın? Ben 5. Sen? Ben 4,5 yaşındayım. Ben de 5,5 yaşındayım. Bakayım. Dur. Emziğimi takabilirsem. Heh. Aynı yaş demiş. Ay konuşamıyorsun. Ay, aynı yaştayız. Yok be. Emziğimi götürmeyeyim bari. Ha, iyi fikir yaptın ablacığım. Ha. Anne, baba, anne. Artık ben burada yaşamak istiyorum. Nerede? Burada. Orası benim kitap okuma yerim kızım. Kitap okuma yerim mi? Ya ama anne burası çok güzel. Güzeldi ama benim okuma yerim ama burası. Ya anne keşke burası benim olsaydı. Maalesef olamaz. Sen üstünü değiştir Mert. Peki bir günlüğüne olur. Yaşasın bir günlüğüne. Yok 2 günlüğüne. Anne 2 gün olsun mu? Lütfen. Üf, tamam olsun. Yes. Ben bundan geleyim mi? Dur. Kıyafetini denemeyeceğim değil mi? Yok yok. Ben senin kıyafetini ne yapayım? Gözünü kapat bir. Kapattım. Oraya geç. Şimdi gelebilirsin. Ya Mert yeter ama. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bundan gideyim mi? Git. Ama kırışmış biraz. Olsun. Her gün bundan gidiyorum. Bir kere bundan gidiyorum. Bak zengin oldum bak. Ne yapayım? Eskiden çok fakirdik ya. Değil mi? Aynen ya. Birinci bölümde o kadar böyle kötü bir fakirdik ki. Gerçekten yani bok gibi yani. Ama şimdi daha güzel olduk. Yaşasın be. Annen anne ya. Yemekleri her gün ben yapıyordum. Kızım sen salak mısın? Tabii ki de ben yapıyorum. Ya anne bana iki kere bile salak deyip durma ya. Ben salak değilim bir kere. Tamam tamam. Allah'ım yarabbim. Hadi gelin gidiyoruz. Anne dur geldim.
Ah, hadi gidelim. Hadi gel. Çocuklar, üstünüzü değiştirmemişsiniz. Anne. Efendim. Ya benim kıyafetim şeyde kaldı. Nerede kaldı? Giyme yerde. Giyme yer neresi oğlum? Şeyde. Adı neydi ya? Hani şu çanta. Ne bileyim bir tane küçük bir kıyafet var, ben ondan istiyorum. Eski mahalle mi? Evet orası. Hani bana bir tane bir kıyafet almıştın ya. Bokçuk kıyafeti. İşte orada da benim kıyafetim kaldı. Çocuğum sen her şeyi unutuyorsun ya. Önce oraya giderim, sonra da şeye giderim. Yok yok. Gece döneriz oraya. Ya ne gecesi? Ağır çocuk en sevdiği kıyafet almıştım ya ona doğum günümde. Ya giderim giderim. Neyse hadi giderim çocuklar. Gel bakalım. Baba ben senin kucağına ineceğim. Ne diyorsun ya? Hikmetçi sakın bir yere ağrınma, seni gebertirim. Tamam. Şükür be. Gittiler ya. Allah'ıma çok şükür. Şunu giyineyim. Allah Allah. Yeter ama. Yok birincisi yok gitme bir yere. Yok çocuklar uyandır. Yok şunu yap ya bunu yap. Her gün yemekleri ben mi yapacağım ya? Yeter ama. En sonunda evden kaçacağım. Ama onlar da çok zengin. Onların da bir sürü parası var. Tamam ya, ne yapacağım? Ya. Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki. Hep o Gamze midir, Gözde midir nedir? Ha Gözde Gözde. Hep Gözde'nin yüzünden. Hep onun planları oluyor. Hep onların suçu. Sinirleniyorum en sonunda. Bu arada. Onlar ses kaydı. Ses kaydı.